Merhaba, araştıran, sorgulayan ve her gün kendisini geliştiren değerli arkadaşım. Yeni yayınımıza hoş geldin. Cadı ve cadı avı gibi çok ilginç bir konuyu ele aldığımız yayınımıza başlamadan önce bir soru ile giriş yapalım. Orta Çağ'da Avrupa'da irili ufaklı yüzlerce devlet, derebeylik, prenslik ve birçok şehir devleti olduğunu biliyoruz. Romalılar Hz. İsa'yı çarmıha gerip öldürünceye kadar Avrupa'da yüzlerce değişik din ve inanç grupları olduğunu da biliyoruz. Daha sonra Roma Hristiyanlığı kabul ediyor ve Hristiyanlığın merkezi Roma oluyor. Çok enteresan, İsa peygamberi öldüren Romalılar daha sonra Papa olarak tüm Hristiyanlığı yönetiyor ve yönetmeye de hala devam ediyor. Ben Hristiyan olsam ne Roma'ya, ne de Vatikan'a, ne de Papa'ya hayatta inanmaz ve güvenmezdim. Şimdi gelelim sorumuza. Orta Çağ'da Avrupa'da 800 yıl hüküm süren Endülüs Müslümanlarından tutun da Yahudilere, irili ufaklı birbirinden farklı bir sürü pagan topluluklardan Keltlere, Katarlara kadar onlarca, belki yüzlerce toplum birdenbire ortadan nasıl kayboldu? Eski inançlarını bırakarak hepsi birden Hristiyan mı oldu? Yoksa bu işin arkasında katliamlarla, soykırımlarla dolu bir siyaset mi var? Sen bu soruyu düşünürken bir yandan da çayını kahveni hazırla. Ben de kanalımıza abone olup yorum yapan arkadaşlara teşekkürlerimi sunayım. Ve ardından bu sorunun cevabını beraberce öğreneceğimiz hikayemize geçelim. Değerli ve kıymetli gönül dostum, sen de tıpkı benim gibi her gün kendini geliştirdiğini ve geliştirmeye de devam edeceğini biliyorum. Sen ve senin gibi dostlar sayesinde kısa sürede abone sayımız 400'e yaklaştı. Bu başarı bana değil, hepimize ait. Bu başarının altında imzası olan tüm dostlara teşekkür ederim. İlk defa kanalımızı ziyaret eden arkadaşım, umarım sen de bu kanaldaki ailemize hemen katılır ve gönül dostlarımız arasındaki en güzel yerini bir an önce alırsın. Çayınızı kahvenizi aldıysanız zaman kaybetmeden sorumuzun cevabını alacağımız konumuza başlayalım. Evet değerli dostlar, yukarıdaki soruyu biraz düşünenler Avrupa Birliği'nin neden Hristiyan Birliği olduğunu ve Türkiye'yi aralarına almamalarının sebebini artık biliyordur. Osmanlı Balkanlardan silinip yok edilinceye kadar ve Hitler önderliğinde Yahudiler katledilip kalanlar da Avrupa'dan yollanıncaya kadar Avrupa'da insan hakları, demokrasi ve diğer hiçbir şey yoktu. Gelin Avrupa'dan Hristiyanlar dışında geriye kalanları nasıl yok edildiklerini cadı ve cadı avcılığı siyasetiyle görelim. Ama unutmayın, cadı avcılığı Avrupa'nın kullandığı siyaset yollarından sadece bir tanesidir. 2000 yılı aşkın bir süre bu ve benzeri kirli siyasetler Avrupa'da uygulanmıştır. Uygulanmaya da hala devam etmektedir.
Hepiniz bir şekilde aşina olduğu cadı kavramı Orta Çağ Avrupa'sında teolojik bir boyutta kullanılıyordu. Özellikle 14. yüzyıldan sonra zengin erkekler ve ruhban sınıfına ait din adamları cadıların varlığını kanıtlamak için pek çok girişimde bulunmaya başladı. Kilise ve halk batıl inancın da ötesinde sapkınlık derecesine ulaşan bir teolojik düşünceden besleniyordu. 15. yüzyılda cadı olarak damgalananlar gücünü şeytandan alan sapkın bir tarikatın üyeleri olarak kabul edildiler. Her türlü kötülüğün sebebi olan cadı kadınlar şiddet yoluyla bastırılması gereken gerçek bir tehdit olarak görülüyordu. Aslında sapkınlık ve cadılık suçlaması Orta Çağ'ın her türlü toplumsal ve siyasal itaatsizliğini bastırmak için kullanıyor ve kilise bu konuda siyasal otoriteyle işbirliği yapıyordu. Bu nedenle cadılar artık her türlü baş kaldırmanın simgesi olan kişiler haline geldi. Cadı avı ise bu şekilde başladı. Cadılar mevsime bağlı kıtlık, hayvan ölümleri, kaybedilen savaşlar gibi akla gelebilecek her kötü olayın sebebi olarak görülürdü. 1320 yılında Papa 22. John'un Engizisyon'a cadıları yargılama izni vermesinin ardından kilisenin insanlar üzerindeki baskısı daha acımasız olmaya başladı. 15. yüzyılın sonlarına gelindiğinde cadılar dinin karşısında yer alan ve her türlü şiddeti hak eden bir figüre dönüştü. Tahmin edileceği gibi şeytanın dünyadaki temsilcileri olarak kabul edilen bu kişiler toplu olarak katledilmeye başlandı. Tarihçiler katledilen insan sayısının 100 bin gibi inanması güç bir sayıya ulaştığını belirtirken bu kişilerin %80'inin kadın olduğunun altını çiziyor. Geriye kalan %20 de tabii ki erkek. Din adamlarına göre cadıların kadın olmasının oldukça basit bir sebebi vardı. Havva yasak elmayı yiyerek bütün kötülüklerin anası olmuş ve cennetten kovulmuştu. O zaman kadınlar erkeklere nazaran şeytana daha kolay kanıyordu. Orta Çağ'ın tipik cadı figürü yoksul, 40-60 yaş arası dul kadınlardı. Cadılıkla suçlanan erkekler ise çoğunlukla bu kadınların eşi ya da çocuğuydu. Cadı avı ilk başladığı yıllarda ebeler ve şifacılar, kadınlar mutlak hedef olarak seçilmişti. Doktorların olmadığı yerleşim yerlerinde şifa dağıtmaya çalışan, bitkilerin iyileştirici gücünden yararlanan ve kadınlara doğum yaptıran kişiler cadı olarak suçlanmaya başladı. Bu kişileri tutuklamak ve ceza vermek için tek bir kişinin kiliseye ihbarda bulunması yeterliydi.
İhbar edilen kişinin cadı olduğunu ispatlamak için çeşitli testler uygulanırdı. Bunlardan en ilginci ise kanama testiydi. Cadılar şeytanın yeryüzündeki temsilcisi olduklarına göre vücuduna ne yapılırsa yapılsın kanama olmazdı. Bu düşünce temel alınarak cadı olarak damgalanan kadınların tüm vücuduna iğne batırılırdı. Bu test oldukça uzun bir işkencenin ardından sonuçlandırılırdı. Artık bağırmaya dahi gücü kalmayan kadınların kanı çekilir, en sonunda kan gelmiyor denilerek cadı olduğu ispatlanmış olurdu. Din adamları cadılıkla suçlananların halka açık mahkemeler önünde savunma yapmasını zorunlu kılıyordu. Fakat bu yargılanmaların neredeyse tamamı ölüm cezasıyla sonuçlanıyordu. İhbar edilen ve suçlu bulunan kişiler özellikle halka açık yerlerde cezalandırılıyordu. Bu nedenle Avrupa'nın neredeyse her köyünde cadılar için bir yakılma alanı kurulmuştu. Aslında kilise mahkemeleri sadece dini sebeplerle düzenlemiyordu. İşin içine artık maddiyat da dahil olmuştu. Cadı avı sonrası cadı ilan edilen kişilerin yakıldığı odunların ve bağlandıkları iplerin parası yine kendilerinden alınırdı. Maddi olarak iyi durumda olan bir cadı cezalandırıldıktan sonra kiliseye yetkilileri onun mirasına sahiplenir, çeşitli ziyafetler düzenlerdi. Geri kalan miras ise kilise ve hakim arasında bölüştürülürdü. Para uğruna yapılan asılsız kampanyalar öyle bir noktaya vardı ki 17. yüzyılda bu durum toplumsal ve dinsel bir histeri boyutuna ulaştı. Şifacı kadınların tıp bilgisi de onların yakılmalarıyla birlikte kül olup gitmişti. Avrupa uzun yıllar sürecek olan salgın hastalıklarla artık mücadele edemiyordu. Cadıların ölüm fermanını imzalayanlar salgın hastalıklara kurban gitmeye başlamıştı. Bu durumu ilk fark eden İngiltere oldu. 1736 yılında cadıcılık suç olmaktan çıkarıldı. Ancak daha çok uzun yıllar Avrupa'nın pek çok bölgesinde kadınlar farklı sebeplerle katledilmeye devam etti. Değerli arkadaşlar, tabii biz burada kadınları baz aldık. Burada katledilenler arasında çocuklar da var. Hatta öyle hikayeler okudum ki bir çocuğun ya da bir bebeğin cadı olduğuna inandıklarında onu vaftiz etmiyorlar. Elden ele fırlatarak çocuk ölene kadar işkence yapıyorlardı. Bu tür hikayeleri okurken gerçekten gözyaşlarını tutamamak elde değil. Ben bunların birçoğunu aramızda çocuk dinleyiciler de olur diye sizlerle paylaşmıyorum. Umarım bu hikayeyi sevdiklerinle paylaşır ve Avrupa'yı bir de bu açıdan tanıma şansını onlara da verirsin. Bir sonraki yayınımızda cadılık ile suçlanan bir babanın uğradığı işkenceleri kızına anlattığı son mektubu paylaşacağım. Eminim ki sen de her gün kendini geliştiren biri olarak bu mektup ile bilgilerini ve hayata bakışını biraz daha derinleştireceksin. Unutma, biz YouTube'da bu kanal vesilesiyle güzel bir aile olduk. Bir sonraki yayında ben ve diğer aile üyeleri seni bekliyor olacağız. Sonraki yayında görüşünceye dek mutlu kal, sağlıkla kal, hoşça kal.